Bana gelmeniz lazım. Şuradan adam geliyor.
Geliyorum abi. Geliyorum.
İki baygın var.
Geldim geldim.
Yukarıda abi.
Ulan geri çekildi. Geri çekildi. Mükemmelsin.
Onu alacağım, bekle. Bekle, onu alacağım.
Arkadaşı geçti ona. Sıktırmıyor bana.
İki baygın. Kaldırmam oraya bir tanesi geçti.
Oy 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 oy.
Hainlik yazıldı bu yazıldı.
Az önceki maçtan kalmıştır o.
Bak mobilim diye direkt dışladılar. Ya ama benim yine takip etmem gerekiyordu.
Estağfurullah estağfurullah.
Bak onlar ayrıldılar abi.
Kanka yuvarlığa geldiler, yuvarlığa geldiler, yuvarlığa geldiler.
Ama dedim ki ben seni bırakmayacağım.
Eyvallah adamsın.
Ben direkt arkaya geçtim abi.
Oy oy oy, kim sıktı bana?
Bu nasıl bir iş ya?
Ufuk geliyorlar mı?
Gel gel. Gel.
Yok, biri baygın baygın tutuyor şu anda.
Yok ben size geçirttirmem. Yok geçirttirmem size.
Tamam tamam. Kim atıyor? Evet.
Beyler bana oynayın, bana oynayın, bana oynayın, bana oynayın, bana oynayın. Bana gelmeniz lazım. Şuradan adam geliyor.
Geliyorum abi. Geliyorum.
İki baygın var.
Geldim geldim. Varsın abi.
Adam baygınımı çekti.
Abi yuvarla yuvarlağın içinde adam var. Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Yukarıda abi. Yukarıda abi.
Ulan düşmedin ya sen.
Bu geliyor, geliyor abi. Biraz geliyor. Tamam, çok iyisin.
Aldım onu. Canım yok lan.
Baygınlarımı çekti benim. Abi dışarıda botlar var. Duyuyorsunuz mu seslerini? Ben bir deneyeyim mi?
Bu kimindi ben çektim?
Ben abiye gitmiş.
O benim de, o benim de.
Bizim değil.
Olmaz.
Kaskım yok ya.
Gel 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 kanka, nereye gidiyorsun, gel.
Oo yakın var Mustafa.
Adam atlıyor bir yere. Ortaya mı atladı?
Karşı taraf onlar hep vardı ki. Bak.
Beyler beni çağıran birisi var. Gideyim mi? Bot taklidi yapıyor.
Nerede abi?
Geri gel geri gel uzak. Gördüm. Tam bana gel tuttum.
Şurada tepede.
Gördüm gördüm gördüm.
Tepede. Tamam.
Geliyorum size.
Tam şurayı alsan abi sen. Şurayı alabiliyorsan burayı al, adam soldan oynayacak.
Bir dakika alacağım orayı.
Tam üstüm. Tam üstümde. Aldı aldı aldı, çıkma hiç.
Bomba deneyeyim. Bir dakika bomba atacağım.
on dört mermi.
Baygın. Bay. Ne
Beyler sağ
Aa,
yaptın?
taraf var.
bomba, bombanın süresini ayarlayamadım.
Sağ tarafta var burada.
Kendi bombamı patladım ya. Süreyi ayarlayamadım.
Geliyor.
Büyük acemilik. Geldi.
Üstümüze gelirse. Gelemedi gelemedi.
Geliyor.
Diğer tarafta kaldı o.
Tamam tamam. Şöyle geçeyim.
Benim kaskım halen yok. Tam bu önümde.
O şuradan gel. Orta.
Tam burada.
Abi tutsana beni. Cover'ım ben.
Oğlum tepede de varmış ya.
Oha.
Çatı da varmış. Adamların şeyinde kaldım ya bir anda. Tepedekini aldınız mı beyler?
Tepedekini aldık abi. Mükemmelsin.
Çok iyi.
Adam indi.
Ben indim bir tane.
Yok şeymiş, tamam tamam.
Duydum. Nere? Ha tamam.
Tamam tamam. Dur abi. Lan bir can basamadım ya. O arkamız. Bu taraf.
Aa da, ses. Duydum. Dışarıdan geliyor.
Molotoftayım, tam önüne molotof attım. Tam önüm.
Tamam atma o topu. Tamam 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 sıkıntı yok.
Oynadım. Geri çekildi. Aldım.
Tamam çok iyi.
Çok iyi.
Ee, girdik mi o zaman içeri?
Alırız ya.
Girmesek, girmesek ayıp ederiz yani.
İki kaldı da açmasınlar ortayı biz siz. Var var burada. Buradan çıktı. Buranın girişinde. Bekle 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 bekle.
Oha. Abi.
Geri çekildi. Geri çekildi. Mükemmelsin.
Son bir mi?
O P doksan almış.
Oo.
Ben şuradan.
Bu M G'yi alın abi. M G'yi alın gardiyan, M G'yi alın.
M G almadım abi.
Al al al.
Almadım abi, sen al.
Abi pompalı var şu anda. Tam M G'yi mi alayım?
Yukarıya bombaladım.
Dur alayım.
Burada ya.
Mustafa sağdan çıkacağım.
Beraber, beraber.
Burada burada pusuyor.
Çok iyisiniz.
Acırlar mı ya? Acırlar mı ya?
doksan altı.
I got supplies.
Bu botçuk niye buraya gelmiş? Gel beni gel <laughs> gel beni vur diye bekliyor. Nuri'cim bir el daha atamayız be kardeşim. Çok yorgunuz valla.
Risk kaldırmaya doğru gidiyorum ben abi.
Tam gidin. Şuradan bir yedi altmış iki daha alacağım birazcık.
Anam. Oy.
Kendin gitmeyeceğine anla.
Eğim koydum tam şu arkada. Sağdan açıldım ben.
Tam önümde. Bir tam önümde.
Onu alacağım, bekle. Bekle, onu alacağım.
Arkadaşı geçti ona.
Arkadaş uçtu, kaldırmaya doğru geçti arkadaşı. Çok iyisin.
Gidemedi.
Arkadaş önümden uçtu lan.
Abi ben sana kaldırma bıraktım.
Bana bırakmana gerek var mı? Bir tane almışım. Senin attığımı bilmiyorum.
Benimmiş abi.
Eyvallah.
Ben geri aldım.
Ne taraf yapıyoruz?
Ben şu ilerideki yeşillere gidiyorum bir.
M G dokuz yüz doksanda kardeşim zaten. Ben dokuz yüz doksanda oynarım.
E, nerede bu
Mid'de ses var.
Abi mid dolu.
millet?
Mid'de ses var.
O arka tepede var.
A V M'yi çektim.
Kaldırma tarafında ses var da.
Var var aynen.
Var var.
Bence mid çatıyı oynayalım abi.
Olur abi. Ben bir markete gideceğim. Dürbün çekmem lazım.
Watch out!
Abi tam şurada açıktalar, vurursun.
Bir dakika şimdi gel.
Bak şu kaya arkası var ya.
Şimdi geldim, bir dakika çatıdayım, az dur bakacağım şimdi. Evet şöyle de adam gidiyor.
Dürbün çekeceğim.
Abi bir tanesi şurada.
Marked a location.
Ama diğer arka tarafına dikkat et
Bir tanesi şurada.
Marked a location.
abi.
Biliyorum biliyorum aynen. İki adam var orada. Bunlar direkt sizi değil beni görüyorlar abi.
Baygın biri.
Abi sen baygın dedim, ben oynadım.
Watch out!
Şurada baygın. Oynadım ben de. Ben de sol arkalarını alıyorum.
Support'u var. Support'u var. Sıktırmıyor bana.
İki baygın. Kaldırmanın oraya bir tanesi
Oy oy oy
Tamam
geçti.
oy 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 dört versus bir geldi kanka.
bitti bunlar.
Elinize sağlık.
Çok iyisiniz.
<laughs> Biri ama sizden olabilir.
Benim tepem var.
Senin aynen.
Benim tepem var. Oraya doğru oynuyorum.
Bakıyorum da hiç göstermiyorlar. Eğimde olabilir, teksin. Bak burada kaldırma var, olmayan alsın.
Satmak olmaz inşallah. Şöyle sağdan açı aldım beyler. E, o bitti.
Bu başkasına sıkıyordu burada.
Ama başkalarına sıkıyordu, evet.
Ne sıkıyordu ki?
Son iki.
Yukarıya coverlıydı bu. Aynen bak burada.
Ha burada burada.
Helalsiniz be.
Oy.
Elinize sağlık.
Victory belongs to us.
on iki on dokuz yirmi sekiz kill. Güzel.